Kardeşlerim selamünaleyküm. Hoş geldiniz. Yeni bir videoda yine sizlerle birlikteyiz. Her zamanki gibi sizden istirham ediyorum. Kanalımıza abone olun ve lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Trabzonspor'la başlayalım. Trabzonspor'un Süper Lig'de oynadığı maçları artık unutma noktasına geldik. Çünkü Trabzonspor hep sorunlarla uğraşıyor. Transferde Abdülkadir konusu konuşuluyor. Biraz daha geçmiş videoda söylemiştim. Abdülkadir konusuna birkaç kelime daha etmek istiyorum müsaadenizle. Abdülkadir Ömür için Pendikspor'un 5 ila 6 milyon euro seviyelerinde bir rakam teklif ettiği Trabzonspor'a ifade ediliyor. Trabzonspor bu oyuncuyu Pendik'e verir mi? Verebilir. Böyle bir ihtimal var. Böyle konuşuluyor. Biraz sürpriz. Pendikspor gibi bir kulübün 5-6 milyon euro seviyesinde bir bonservis bedeli vermesi veya bunu teklif ediyor olması hepimizi açıkçası şaşırttı. Lakin işin başka bir püf noktası olduğu düşüncesindeyim. Pendikspor Başkanı iyi bir Galatasaraylı. Pendikspor Başkanı Galatasaray'ın göğüs reklamının aynı zamanda sponsoru. Yani demem o ki yeni bir Galatasaray tezgahıyla karşı karşıya mıyız? Bunu ister istemez bütün Trabzonsporların bu şekilde düşünmesi lazım. Çünkü Galatasaray hülle yoluyla transferi seven bir kulüp. Trabzonspor'dan geçmişte Sadri Şener'in başkan olduğu dönemde Burak Yılmaz gibi, Selçuk İnan gibi oyuncuları bedavaya koparıp almayı başarmış bir kulüp. Haliyle ben Pendikspor'un Trabzonspor'a Abdülkadir konusunda yaptığı teklifin çok samimi, yani çok etik kurallara dayalı olduğu görüşünde değilim. Kafamda kocaman soru işaretleri var ve bu işin perde arkasında Galatasaray'ın olabilme ihtimalini yüksek gördüğümü ifade etmek istiyorum. Trabzonspor bu aşamada ne yapar onu bilmiyorum ama Trabzonspor Başkanı çok iyi bir planlama, çok iyi bir strateji izleyerek bu Abdülkadir konusunda yaşanan sorunlara kesinlikle çözüm bulmak zorunda.
Abdülkadir Ömür'ün eğer Pendikspor'a gidecekse, örneğin ben Türkiye Futbol Federasyonu'nun hukukçusu falan değilim. Hukuk adamı da değilim. Varsa maddelerine uygun, hani transferde şu olur, bu olur, şu olmaz, bu. Yani yasal olarak bu hülle transfer olabileceği ihtimaline karşı Trabzonspor yasal bir hakkı varsa bunu sözleşmeye koydurmalı. Örneğin yani Abdülkadir'i eğer 3 yıl boyunca Pendikspor Türkiye'de 3 büyük kulübe satamaz şeklinde bir madde koyulmasının kanunen bir sakıncası var mı yok mu? Bunu spor hukukçularıyla Trabzonspor'un görüşerek hareket etmesi lazım. Yani Galatasaray'ın bu tür ayak oyunlarını, bu tür çirkefliklerini, bu tür fırsatçılıklarını geçmişte defalarca gördük. Galatasaray belki Trabzonsporlar için en böyle hani istenmeyen camia Fenerbahçe gibi gözükür ama emin olabilirsiniz Trabzonspor'a en büyük zararı veren camia aslında Galatasaray'dır. Onun için bu transferde çok hassas davranılması gerekiyor diye düşünüyorum. Abdülkadir'le ilgili görüşlerimde bir değişiklik yok. Ben Trabzonspor Başkanı'nın yerine olsam, eğer bize anlatıldığı gibi, eğer kulüp içerisinde özel sohbetlerde aldığımız bilgilerde olduğu gibi Abdülkadir Ömür sezon başında Burak Yılmaz'ın olduğu yere gitmek istiyorum, Trabzon'da mutlu değilim, ben Burak abiyle mutlu olurum şeklinde ifade kullanmışsa ve bugün eğer Trabzonspor yönetimi Abdülkadir'i satmak için bir tezgah hazırlamamış ise, yani Abdülkadir gerçekten gitmek için kıvranıyorsa ve Abdülkadir'i gerçekten kulübe kazandırmak istiyor Trabzonspor yönetimi de Abdülkadir buna rağmen hala diretiyorsa, Trabzonspor Başkanı'na bir arkadaş olarak, bir Trabzonsporlu olarak önerim Abdülkadir'i derhal süresiz kadro dışı bırakıp aklı başına gelinceye kadar hiçbir kulübede satmam. Bu benim fikrim arkadaşlar. Katılan katılır, katılmayan katılmaz. Hani derler ya, her yiğidin bir yoğurt yiyiş tarzı vardır. Ben yetkili olmuş olsam, Abdülkadir Ömür de şu anlatılanlar gibi davranıyorsa, yani bunun içerisinde Trabzonspor oyuncuyu direkt satıp taraftar tepkisinden korkup da eğer başka türlü film fırıldak işler çevrilmiyorsa bizim bilmediğimiz ve gerçekten Abdülkadir gitmek için kendisi diretiyorsa, Abdülkadir'den ben gelecek 3-5 milyon euroya bakmam. Akıllanıncaya kadar kendisini süresiz kadro dışı bırakırım. Trabzonspor başkan ve yönetimi 2 aydır Abdülkadir'i konuşmaktan ve taraftarlar da Abdülkadir'i konusunu dinlemek ve gazete sütunlarında okumaktan yoruldu. Trabzonspor'un onlarca sorunu varken kendi altyapısından yetişmiş bir öz evladının sorunlarıyla bu kadar uğraşmamalıydı. Şimdi birileri diyebilir ki bizim öz evladımız bu kadar çabuk harcanmamalı. Kimse kimseyi harcama niyetinde değil. Benim de öyle bir niyetim yok. Lakin Trabzonspor her şeyin üzerindedir. Siz Trabzonspor'un değerini bilmiyorsanız, mutsuzum burada demek ne demek? Trabzonspor'un kıymetini anlayamamışsınız demektir. Eğer bu lafı demişse ama, bakın hep demişse diyorum, yapmışsa diyorum. Şimdi Trabzonspor altyapısından yetişeceksin. Normalde ikili ilişkilerinde 3-4 cümleyi bir araya getirip konuşamayacaksın. Ama Trabzonspor sayesinde Türkiye'nin sayılı adamları, sayılı marka değerleri arasına gireceksin. Ve bu kulüpte mutlu olmadığını, artık gitmek istediğini, hele de bana en çok dokunan, Burak Yılmaz abimi çok seviyorum, onun olduğu yerde mutlu olacağımı düşünüyorum. Bu ne demek ya? Böyle altyapıdan gelmiş bir öz evladı, ben açıkçası yönetici ya da başkan olsam, yetkili olsam asla kabul etmem ve affetmem. Ama iş böyleyse, bir kez daha söylüyorum. Neyse, bu konuyu bir an önce Trabzonspor'un çözüp bıçakla keser gibi kesmesi lazım. Radikal kararlar bazen çok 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 isabetlidir. En kötü karar kararsızlıktan çok daha iyidir en kötü karar. Bunu da unutmayalım. Şimdi bazı böyle Trabzonspor'un eski futbolculuğunu yapmış falan filan vesaire içindeki birileri yok işte evlatlarımıza sahip çıkalım falan. Evlat hak ediyorsa o evlada elbette ayrıcalık tanınacak ve sahip çıkılacak. Ama evlat nankörlük yapıyorsa hiç kimse kusura bakmayacak. Burada evlat bakıcılığı yapmıyoruz. Burası Darülaceze değil. Burası koca bir şehri temsil eden ve bu şehrin en önemli marka değeridir. Ben tabii ki kendi yetiştirdiğimiz, onca emek harcadığımız evlatlarımıza sahip çıkalım derim ama evlat haddini bilecek. Uğurcan'a geçiyorum. Uğurcan belki bilirsin, belki bilmezsin. Sen tabii yaş olarak bilmezsin de hani anlatılmıştır, anlatılmamıştır, yanında dinlemişsindir, dinlememişsindir, onu bilmiyorum. Benim çocukluk yıllarımda Fenerbahçe'nin ve milli takımın bir kalecisi vardı. Yaşar. Fenerbahçeli Yaşar.
Yaşar'a, sevgili Yaşar abiye insan olarak iyi bir insan olduğunu biliyorum. En azından onu tanıyanlardan edindiğim bilgi bu. Asla saygısızlık etmek için söylemiyorum. O zamanlar Kova Yaşar derdiler. Kova Yaşar nedir? Yani gelene geç diyen. Sevgili kardeşim, Yaşar abiye mi özendin? Türkiye'nin en yetenekli, en iyi kalecisi olduğunu 2-2,5 sezon üst üste oynadığın yüksek performanslı futbolunla bize gösterdin. Biz senin yeteneğini, kalibreni, kapasiteni, farklı farklı özelliklerini, hatta zaman zaman tek başına müsabakaları takımına alıp kazandırabilecek kadar yetenekli olduğunu hepsini gördük ve biliyoruz. Allah aşkına 1,5 sezondur ne yapıyorsun sen? Şöyle bir silkelen, kendine gel bakalım. Kova Yaşar gibi Kova Uğurcan olarak anılmak istiyorsan önce kendine ihanet ediyorsun. Sonra bu camiaya ve sevenlerine ihanet ediyorsun. Ve mesleğine ihanet ediyorsun. Allah aşkına ya. Yeteneklerin üst düzey olduğunu 2,5 yıllık kalecilik performansında gördük diyorum sana. Sevgili Uğurcan, sen de Trabzonspor'un altyapısında yetiştin. Şimdi Trabzonspor'u mu beğenmiyorsun? Ben burada şampiyonluğu tattım. Artık bu kulüp bana küçük geliyor. Burada mutlu değilim, huzurlu değilim mi diyorsun? Eğer böyle diyorsan çok ayıp ediyorsun. Ha, Avrupa'dan sana teklifler geldi, gelmek üzereydi. Milan istiyor dendi, Liverpool dendi, Real Madrid dendi, şu dendi, bu dendi. Dendileri bırakalım. Konuşulmak güzel. Ama konuşuldukça, büyüdükçe lütfen biraz daha gönül olarak küçül ve mütevazı ol. Kendini kaybetme. Ha, ailevi ya da özel yaşamında özel sıkıntıların varsa bunu işine en az seviyede yansıtabilecek kadar bir duruma getir kendini. Kontrol et kendini. Bu şekilde olmaz. Bu şekilde Trabzonspor takım kaptanı ve Türkiye'nin en iyi kalecisi unvanı kazanmış bir isim hiçbir zaman böyle performans düşüklüğü yaşama hakkına sahip değildir. Evet, futbolcu zaman zaman geçişler yaşar. Zaman zaman düşüşler yaşar. Zaman zaman performansında eksiye doğru gidişler olabilir. Ama bu bir hafta, 2 hafta, 3 hafta, 5 hafta sürer. Allah aşkına Yani 15-16 aydır, belki de 18 aydır, 1,5 yıldır biz Uğurcan'ı tanımakta, ha bu hafta düzeldi, ha bir dahaki hafta düzelecek, olur böyle şeyler diye diye 1,5 yıldır seni bekliyoruz. Gelene geç diyorsun maşallah. Kova Yaşar lakaplı Fenerbahçe'nin eski kalecisi Yaşar abi gibi olma yolunda gidiyorsun. Bu bir daha diyorum, mesleğine de ihanettir, kendine de ihanettir, bütün sevenlerine ve Trabzonsporlulara da ihanettir. Ya kendine gel ya da Trabzonspor yönetimine dönüyorum. Uğurcan'la lütfen çok özel ve baş başa görüşmeler yapın, birebir görüşmeler yapın ve bunu sıklıkla yapın. Uğurcan'ın derdi neyse onu çözün. Eğer Uğurcan hizaya geliyorsa kendisini toparlamaya yardımcı olun. Baktınız ki bu yola gelecek gibi değil, şimdiden söylüyorum, Mayıs-Haziran ayı için hazırlık yapın. Ve Uğurcan'a burada kalsa da devam etse de etmese de mutlaka Trabzonspor tecrübeli, belki Uğurcan kalitesi kadar olmayacak ama iyi kaleci olduğuna herkesin onay verdiği bir kaleci transferi mutlaka yapmalı. Bunu da bu şekilde belirtmek istiyorum. Transferle ilgili çok fazla şey söylemeyeceğim. Larsen ve Bakasetas gitti. Bardi için iki kulübün teklifi var Trabzonspor'a, bu doğru. Bardi her an kopabilir veya son anda vazgeçilebilir. Ama bunun haricinde yine Trabzonspor'un diğer oyuncularıyla ilgili söylemler de var. Ama somut olarak bakacağız. En yakın şu anda gitmeye aday oyuncu Bardi gibi gözüküyor. Gelecek oyuncular konusunda da başkanın söylediklerini bekliyoruz. Hani iki oyuncu bitireceğiz ki öyle iki oyuncu olacak ki bunları nasıl aldınız diyecek tüm Türkiye. Vallahi inşallah ekonomisiyle, geliriyle, gideriyle, katkısıyla böyle oyuncuları alabilirler. Ama ben devre arasında Trabzonspor'un çok sayıda transfer yapacağı görüşünde değilim. Bunu bilin değerli takipçilerim. Trabzonspor bir veya iki tane transfer yapacaktır mutlaka. Bunun da kısa sürede gerçekleşeceğini umut ediyorum. Divan kuruluyla ilgili iki cümle edeyim. Divan kurulu başkanlık seçimi var. Yakın zamanda Trabzonspor'da. Hayrettin Hacı Salihoğlu eski as başkan. Bir dönem Trabzonspor'da yöneticilik yapmış, denetleme kurulunda şimdi görevli olan bir de Mahmut Ören diye bir arkadaşımız var. İkisini de yakinen tanıyorum. Şahsi fikrimi söylüyorum. İkisinin de Trabzonspor'da hizipçilikten başka hiçbir faydaları olmaz. Ben çok net konuşmayı seven bir insanım. Çünkü bu iki arkadaşı da 32 yıldır tanıyorum yakinen.
İkisi de Trabzonspor'da kendilerinin istediği gibi davranmayan ya da kendilerine eğilip bükülmeyen, kendilerinin her dediğine evet demeyen. Mesela örneğin Hayrettin Bey, Şenol Güneş'i teknik direktör yapın der yarın bu takıma. Yönetim yanaşmazsa yönetimin aleyhine döner. Bu kadar nettir yani. Bu kadar şeysi vardır. Ya da birisine kafayı takmışsa, kin gütmüşse benim tanıdığım kadarıyla o kini bütün oturduğu koltuktan aldığı güçle sonuna kadar devam ettirir. Onun için Trabzonspor'un divan başkanı olacak olan şahıs, zaten Trabzonspor rahmetli Rıfat Dedeoğlu'ndan bu yana çok oturaklı bir divan başkanına sahip olduğu görüşünde değilim. Bu da bir ayrı sorun. Trabzonspor divan başkanlığına benim naçizane, tabii önerebileceğim çok insan var ama adı geçtiği için söylüyorum. İnşallah Yusuf Ziya Yılmaz aday olur ve inşallah o kazanır diye düşünüyorum. Çünkü diğer iki arkadaşın dediğim gibi bence camiayı bütünleştirmek, bence camiayı birleştirmek, divanın en önemli görevi budur. Camianın yönetimleri tarafsız şekilde ama hem yağ yakmadan hem de kin gütmeden orta yolla hesaba çekebilecek olan ya da sorgulayabilecek olan bir divan olması lazım. Böyle bir divanımız maalesef diyorum 15-20 yıldır belki de yok. Ben ismi geçtiği için Yusuf Ziya Yılmaz eğer olursa aday, onun seçilmesinden yana olduğumu belirtmek istiyorum. Ama Trabzonspor'da Hayrettin Hacı Salihoğlu ve Mahmut Ören isimlerinin ikisinin de birbirini aldatmayacağını, hangisi seçilirse seçilsin yönetim veya yönetimlerle çok uyumlu çalışmayacaklarını şimdiden sizlere söyleyeyim. Takdir yine de Trabzonspor'un divan üyelerinindir. Bunu bu şekilde aktardıktan sonra da videomuzun sonuna geliyoruz. Bir sonraki videoda tekrar görüşünceye dek Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun.